Evet dostlarım, yepyeni, gizemli, lanetli, korkunç, efsane bir videoya hoş geldiniz. Bugün çok sevilen serimiz olan Lanetli Telefon Numaralarını Arıyorum serisinin ikinci bölümündeyiz. Yanımda tabii ki de hayatım bir tanem, güzelim Katarina'm var. Bugün ama daha böyle şeysin yani, bu video hazırlanmış gibisin de korkmuyorsun sanki bir tık.
Merhaba. Psikolojimi hazırlayıp geldim olabilecek her türlü şeye.
Ama şunu söyleyeyim, bugün arayacağımız numaralar bir önceki bölümde aradığımız numaralardan çok daha korkunç. Bu arada birinci bölümde izlemediyseniz şu anda çıkan kartlara koyduk, videoda ekranda görüyorsunuz. Bu bölümü de bu videoyu izledikten sonra gidip mutlaka izleyin. Ama bugün arayacağımız numaraları göstermeyeceğiz. O kadar gizli yani. O kadar lanetli numaralar buldum, o kadar gizli numaralar buldum.
O kadar.
Bayağı bir uğraştık dostlarım ve bu numaraları bulmak için çok emek harcadık. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Boralo 2'yi amacımız 1 milyon abone yapmak. O yüzden bu serüvenimizde bize destek olmayı unutmayın diyorum. Ve hemen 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 başlıyoruz. Şimdi bak Catalina, baştan şu sorumluluğu bir alman lazım.
Hangi?
Bu numaraları beraber arıyoruz ve başımıza ne gelecekse gelsin onaylıyorsun.
Beraber yaşıyoruz.
Beraber yaşıyoruz. Onaylıyor musun?
Bunun ses kaydını falan mı alıyorsun şu an?
Ben sorumluluk almak istemiyorum. Onaylıyor musun?
Onaylıyorum, tamam.
Onaylıyorum.
Yorum.
<laughs> Evet tamam. Bak böyle komik espriler yap Catalina, bir şey yok. Şimdi ilk numaramız dostlarım, tamam mı? İlk numaramız Amerika'dan yine bir numara. Yine bir Amerika'daki. Genelde Amerika'da böyle garip numaralar çok var.
Bu sefer palyaço falan aramıyoruz değil mi?
Yok yok.
Geçen sefer aramıştık.
Bu sefer çok garip şeyler arayacağız dostlarım. Yani oha diyeceksiniz. Bak videoyu baştan sona izleyin. Oha diyeceğinize garanti veriyorum. Bu numara Amerikalı bir çiftlik sahibine aitmiş. Şu an bu numarayı da göstermeyeceğiz dostlarım çünkü yani sıkıntı olmasın. Amerikalı bir çiftlik sahibine ait bir numara bu.
Tamam.
25 yıldır tek başına yaşadığı için deli olduğu söyleniyor bu çiftlik sahibinin. Çiftçi yani, neyse artık. Yalnızlıktan dolayı arayan herkesin numarasını, arayan herkesin açıyor, bilmesi, numarasını bilmese bile telefonu açıyor ve sizinle iletişim kuruyor. Konuşma yetisine sahip değil yani, adam konuşamıyormuş.
Aa.
Telefonu açıyor ama konuşamıyor.
Peki nasıl iletişim kuracağız?
Bilmiyorum. Bak, bak o yazıyor, bir dakika dur. Diyor ki fısıldama sesleri çıkarıyormuş bu adam dostlarım ve iki kez fısıldarsa evet demekmiş bu.
Tamam.
Yani adam iletişim kuramıyor. Senin gibi benim gibi konuşamıyor. Bir kez fısıldarsa da hayır demek oluyormuş.
Şey mi? Bu evet de anlamadım.
Bilmiyorum. Fıs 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 bilmiyorum yani. Ama bu bir rivayet yani, olmayabilir. Şu an bunu bilmiyoruz. Bilmeyerek bunu arayacağız. Başka bir numara da olabilir. Yani benim bulduğum şey bu dostlarım. Bir çiftlik, dediğim gibi çiftçi var. Adam 25 yıldır tek başına yaşıyor. Kafayı yemiş. Konuşamıyor ama herkesin numarasını da telefonunu açıyor. Böyle bir olay. Şimdi numarayı arıyorum.
Ara bakalım.
Ya Allah bismillah diyorum. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Gir numarayı.
Giriyorum. Hazır mısın?
Değilim ama arayacağız.
Dur arıyorum, bekle. Hadi bakalım bismillah. Ya bunu bir kere yaptık dostlarım, başımıza bir şey gelmedi. Buradan da çalıyor. Direkt çalıyor Catalina. Bu arada yurt dışını açtırdık, haberiniz olsun. Yurt dışı numaralarını da açtık. Artık hiçbir sıkıntı olmayacak. Direkt çatırt diye arayabileceğiz. Şu anda arıyoruz. Hello.
Geri ses.
Can you hear me? Beni duyabiliyor musun dedim. Beni duyabiliyor musun dedim. Aa, yaptı. Şimdi bir kere yapınca bunu herhalde hayır demek oluyor. İki kere yapınca evet demek oluyor. Can you understand me?
Ne demek istiyor yani?
Bu herhalde evet demek. Oğlum harbiden açtı Catalina, direkt açtı bu adam. Bunları birileri yapıyor ve şu an canlı bak, bizim dediklerimize göre bir şey seslendiriyor, canlandırıyor yani, anladın mı? Biz bir şey diyoruz, ona göre konuşuyor. Şu an ne dediğimi anlıyor musun?
Kendine ait alfabesi falan mı var?
Adam anlamıyor Catalina, Amerikalı nereden anlasın?
Ha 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 ha.
Konuşmuyor.
Dediğimi anlamıyor.
Do you farmer? Sen çiftçi misin? Ha, ha yapıyor bak. Diyor ki yani evet demek. İki kere deyince evet diyordu çünkü.
Amerika'da mı? Amerika'da mı acaba?
Do you live in America? Evet diyor bak, evet diyor.
Balgamlı bir evet.
Catalina bak, bu adam bize hayatta bir şey yapamaz. Korkacak bir şey yok.
Yapamaz zaten. Amerika'da şu an kaç saat uzakta.
Amerika'da çiftçi dostlarım 25 yıldır Amerika'da çiftçilik yapıyormuş. Dayıoğlu sen manyak mısın, ruh hastası mısın? Sen çiftçisin.
Yine kötü şeyler söyleme. Ayıp.
Sen çiftçisin. Sen niye insanların numaralarını açıp böyle yapıyorsun? Beni sinirlendirme ya. Beni sinirlendirme ya. Git hadi yürü lan çiftçiliğini yap. Hadi yürü git çiftçiliğini yap. Beni sinirlendirme yeter ha.
Kavga etme. Kavga etme adamla.
Yürü git ya. Bir de millete telefonunu açıyorsun.
Biz aradık onu.
Susar mısın Catalina? Milletin telefonunu açıyorsun açıyorsun. Ondan sonra yok he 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 bilmem ne. Hadi git buğdayını hiçbir şey yap. Hadi yürü. Türk oğlum Türk. Great Turks. Anladın mı? Türkler çok güçlüdür, tamam mı? Amerika oraya gelmeyeyim. Haberin olsun. Hadi yürü. Manyak ya.
Sen mi kapattın mı seni?
Ben kapattım. Sinir oldum dostlarım. Bunlar hep böyle bir hikaye yazıyorlar. Tam mesela yok neymiş çiftçi. Çiftçi ol bilmem ne.
Tamam da yani başında bekliyor, aradığı an açıyor, ha ha mı yapıyor yani?
O nasıl açtı Catalina o zaman? Amerika'daki numarayı aradık. Nasıl açtı?
Doğru.
Çünkü bunlar dostlarım bir korku yapma, milleti korkutmaya çalışıyorlar falan yani.
Bir de orada gece kim bilir kaç şu an? Gece 4 falan şu andır.
Yok. Şu an Amerika'da tahmini sabah saatinde, gece değil.
Yok, öğlendir doğru, evet.
Tabii sabahtır. Şu anda dostlarım Amerika'da 11-12'de, biz bu videoyu şu anda gece saat şu anda 11-12 falan.
Öğlen falan. Akşam. Evet doğru.
Geç bir saatteyiz ve karanlıkta bir yerdeyiz. Dışarıda hiçbir şey gözükmüyor. O yüzden gergin bir ortama geldik korkalım diye ama şu an ben korkmadım, ne yalan söyleyeyim.
Yani çünkü adam çok uzakta. Hiçbir şey yapamazdı zaten. Lanetli bir şey de yok ortada.
<laughs> Görürüm akşam çiftçi gelirse buraya, çiftçi böyle makinasıyla görürüm seni Catalina o zaman. Yapamazmış. Bak ben bu arada adam açtı gerçekten bizimle konuştu. Onu da atlamamak gerekiyor.
Evet.
Adam gerçekten bizim telefonumuzu açtı ve bize cevap verdi. O yüzden ben 10 üzerinden 8 veriyorum bu telefona.
Ha, anlıyor muyuz? O zaman ben de 7 veriyorum.
Puanlıyorum. Niye 7 veriyorsun kızım?
Anlaşamıyoruz.
Adamın <laughs> konuşamıyor yani. <laughs> Normal değil mi anlaşamamak?
Bilmiyorum.
Sıradaki numaraya geçiyorum. Sıradaki numara yine Amerika galiba. Aynen yine Amerika.
Yine.
Bu numarayı aradığınız zaman hangi ülkeden aradığınızı soruyormuş. Ne alaka anlamadım yani.
Hı.
Otomatik bir şeydir büyük ihtimalle bu. Bu numarayı aradığımızda hangi ülkeden aradığımızı soruyormuş bizim.
Tamam.
Biz de ülkemizin adını söylediğimiz zaman bizi ülkemizin telefonundan arıyormuş. Yani bu ne demek oluyor? Mesela ben bir Amerikan numarasını aradım. Bana hangi ülkeden arıyorsun diye soruyor. Türkiye dedim. Beni Türk bir numaradan arıyormuş.
Kapatıp geri mi arıyor bize?
Bilmiyorum. Bence bu komple yalan yani. Bak ben baştan söyleyeyim. Bu net yalan. Böyle bir şey çünkü teknik olarak imkansız. Ben bir anda o zaman Zimbabwe diyebilirim. Beni Zimbabwe numarasından mı arayacak? Gerçi yapılabilir mi? Yapılabilir. Bilmiyorum yani. Bak, deneyeceğiz şu anda. Emin değilim ama olay bu. Ekstra bir şey daha var. Yazıda var. Onu da okuyacağım. Ve bu numaradan, ülkenizin numarasından sizi aradıktan sonra kahkaha atmaya başlıyorlarmış. Eğer sen kahkaha atarsan da telefon görüşmesi kötü sonuçlanabilir yazıyor.
Kötü sonuçlanabilir.
Bu biraz tüyler ürpertici, evet. Bunu ben de farkındayım. Bilmiyorum. Deneyelim bence yani, ne kaybederiz?
Gülmeyelim. Gülme. Kahkaha atma.
Ben güleceğim.
Gülme.
Güleceğim.
Hadi hadi hadi.
Arıyorum. Tamam. Bundan bir tık emin yani, ben inanmıyorum ama hadi bakalım. Arıyorum Catalina. Bakalım. Ben bu numarayı gerçekten merak ediyorum. Hangi ülkeden olduğumu söyleyeceğim yani, öyle yazıyor. Bence bu yalan ama ben baştan biliyorum. Anlayabiliyorum yani böyle şeyleri bazen. Ha, telefon çalmıyor bile al bak.
Çalmıyor mu?
<laughs> Çalmıyor. Yok dostlarım, bu yalan büyük.
Alo. Hello.
Which country are you looking for us from?
Hangi ülkeden aradığımızı sor.
Ne?
Söyleyelim kızım dur, hangi ülkeden aradığımızı soruyor. Harbiden doğruymuş lan.
Öyle mi?
Turkey. Turkey.
Neydi şimdi ya? Bu kadar herhalde.
Bir dakika, burası okey.
Bu aramıyordur herhalde.
Burası okey zaten, tamam. Buraya kadar zaten ben de inanıyordum. Buraya kadar olabileceğini düşünüyordum da bundan sonrası sıkıntı dostlarım. Bundan sonra beni Türkiye numarasıyla arayabilecek mi yani?
Ne kadar bekleyeceğiz peki? Yani
Bilmiyorum. Bir gerildim ya ben. Keşke Türkiye demese miydik?
ben dedim sana söylemedim. Ama olabilir ki yani tam konum vermiyoruz.
Bilmiyorum.
Bulabilir mi?
Bilmiyorum. Engellesem mi numarayı?
Ama farklı bir numaradan arayacak ya mantıken. Çünkü Türk numarasını arayacağım dedi. Öyle değil mi?
Ya ben biraz korkuyorum dostlarım. Çünkü bu bulduğum numaralar biraz sıkıntılı numaralar. Yani ilk bölümdeki bulduğum numaralar internetten bulduğum numaralardı. Bunları da internetten buldum ama çok daha gizli numaralar. O yüzden bir tık gerildim yani. Ben en iyisi engelleyeyim dur bunu.
Bence işe yaramaz bu arada. Aramak isterse arar ama.
Bilmiyorum Catalina. Ya şundan da biraz geriliyorum.
Arasa ne olacak ki yani sanki?
Evet ya ama şimdi şu sıkıntı mesela Türkiye'deyim diyorsun. Türk numarasıyla seni arıyor. Bak bu çok tehlikeli bir şey. Yani senin konumunu bulabilir. Tamam mı? Her şeyi yapabilir Catalina. Neyse biz o zaman tamam, şu an diğer tamam toparlanalım Catalina. Diğer numaraya geçelim şu an.
Tamam.
Tamam, ben odam dağıldı dostlarım birazcık. Çünkü gerçekten bunu beklemiyordum. Biraz morse oldum. Bunu harbiden beklemiyordum. Yani aradığımda resmen dedi ki hangi ülkeden arıyorsunuz? Türkiye dedim ve telefon kapandı.
Bence aramayacak ama.
Tamam, o zaman diğer numaraya geçebiliriz. Diğer numaramız, bu da ilginç bir numara. Gerçekten çok garip bir numara. Bu numarayı aradığınızda Hindistanlı bir avukata ulaşıyorsunuz. <laughs> Hindistanlı bir avukat. Bak ama biraz ilginç. Bu avukatın belirli bir dönemde takılı kaldığını ve sürekli aynı şeyleri söylediği iddia ediliyor. Mesela atıyorum bilmiyorum yani Hindistan ne alaka?
O nasıl oluyor?
Avukat ne alaka? Sürekli aradığınızda aynı şeyleri söylemesi ne alaka? Her şey aşırı garip yani. Sürekli aynı şeyleri söylediği iddia ediliyormuş ve ona ne derseniz deyin size aynı şeyi söylüyormuş. Olay bu.
Hindice bilmiyoruz ki.
Hindice. Hindice diye bir dil varsa dostlarım yorumlara da yazın yani. Hindice bilmiyorum. Vallahi onu ben de bilmiyorum ama olay bu yani. Ama mesela hikayesi çok garip. Bu adam kim? Nasıl? Ne alaka avukat?
Avukat.
Hayır ama ne alaka yani? Sürekli aynı şeyleri söylemesi, belirli bir dönemde takılı kalması.
Demek ki bir travma, bir şey yaşamış.
Ve bu numaraları kontrol ettik dostlarım, hepsi aktif kullanılan numaralar. Yani kapatılan numara yok bunların içerisinde. Onu da söyleyeyim. O zaman direkt ben bu numarayı da arıyorum.
Arayalım.
Tamam direkt numarasını gireyim Hindistanlı avukat abimizin. Hindistanlı avukat abimizi de arayalım dostlarım, belki lazım olur. Hindistan'a falan gidersek hani.
<laughs> Ya.
Hindistan'a gideriz bu arada. Numaraya giriyorum, bekle. Numara doğru çıkıyor ya. Türk numarası arıyor. Hayır.
Belki başka bir şeydir ya. Başka...
Alo. Alo. Alo, duyuyor musunuz? Alo.
Kapat.
Alo. Alo, duyuyor musunuz beni? Alo. Alo da.
Az önceki.
Evet Catalina artık dedik ya şey arıyor diye Türk numarasını. Harbiden Türk numarasıyla aradı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bir dakika dur. Engelliyorum Catalina, yok. Bak ben bundan korktum. Yemin ederim bundan korktum, dur.
Bulabilir mi gerçekten nerede olduğumuzu?
Ne bileyim Catalina. Ulan ben bunu hiç ihtimal vermiyordum. Resmen ne yazıldıysa oldu daha demin. Şu anda 2'de 2 gidiyoruz, farkında mısın?
Evet. Hayır, hayır, hayır. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hayır.
Catalina camlar da var ya felaket buğulanmış.
Evet çok şey. Biri normal çıksa yürüse ondan da korkacak şu an. O öyle vaziyetteyim.
Resmen aradı ya. Önce hangi ülkedeyiz diye sordu.
Türkiye'de falan olamaz değil mi?
Mesela Zimbabwe desek ne yapacak? Zimbabwe dedik. Zimbabwe numarasından mı arayacak burayı? İki numarayı da engelledim dostlarım. Artık bize videonun sonunda bir şey olur zaten bu videoyu izleyememiş olursunuz.
Deme öyle, hayır deme öyle.
Eğer olmamışsa demek ki izliyorsunuzdur yani. O yüzden de inşallah bir şey olmaz. Şimdi konuşamıyorum bak.
Diğerine.
Gitti. Ses de gitti. Harbiden bak ilk video, ben bu videoda daha çok gerildim.
Gerici böyle şey oldum.
Tüylerim diken diken oldu. Bak yemin ederim tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Hindistan'da avukatı arıyoruz. Tamam, birazcık toparlandık dostlarım. Moralimiz yerine gelsin. Hindistan'da avukatımızı arayalım. Hindistan'da avukatla bakalım başımıza ne gelecek. Onu bir merak ediyorum gerçekten. Ama bu video bence hiç iyi yerlere gitmiyor. Hadi bakalım hayırlısı.
2'de 2 çünkü.
2'de 2 gidiyoruz. Yani normalde açılmayan numaralar olurdu. Bak bu da çalmıyor. Açtı.
Açtı.
Hello Indian. Merhaba Hindu.
Hello, sir. Good afternoon, sir. How are you doing? You are having problem with your computer. You are putting the laptop too much outside. Outside it is getting little, little too much hot. Little, little too much hot.
Ne?
Laptop. Bir dakika, laptopu dışarı taşımak çok zor diyor. Biz laptop kullanmıyoruz. Bir İngilizce konuşuyor.
Evet.
We don't use laptop. We use PC. Desktop.
Aynı şey mi söyleyecek?
Öyle yazıyordu.
Alo.
İngilizce konuş.
Alo.
Hello, sir. Good afternoon, sir. How are you doing? You are having problem with your computer. You are putting the laptop too much outside. Outside it is getting little, little too much hot. Little, little too much hot.
Laptop diyor.
Aynı şey söylüyor. Little little too much falan.
Laptop. Sürekli laptoptan bahsediyor. Bunların hepsi neden açılıyor Catalina? Kafayı yiyeceğim. Niye hepsi açılıyor bunların? Bir tanesini çek, bir tanesinde bir şey olmadı. We don't use laptop. Lan! Biz laptop kullanmıyoruz oğlum, anlamıyor musun? Laptop kullanmıyoruz biz, kullanmıyoruz laptop. Laptop kullanmıyoruz. Benim bir laptopum var ama onu kullanmıyorum. I must use desktop PC. Desktop easy is a powerful, okay? Laptop is weak. Laptop çok zayıf. Ben laptop kullanmıyorum ya. Sen avukat değil misin? Laptop ne alaka bir kere? You are lawyer.
Hiçbir şey.
Kapamıyor da telefonu. Bütün hep tarifelerden gidiyor Catalina, yabancıları arıyoruz.
Evet ya.
Kapatayım mı?
Kapak zaten başka bir şey söylemiyor ki.
Belki söyler ama bilmiyorsun.
Tam söylemesi için bir şey söylememiz gerekiyor
Bizimle...
Hello, sir.
ona göre.
Good afternoon, sir. How are you doing? You are having problem with your computer. Outside it is getting little, little too much hot.
Kapattım.
Tıkanmış. Ya biraz sil baştan, sil baştan yok yani.
Ya ben şunu anlayamıyorum. Biz normalde bu videoları çekerken dostlarım bir tane telefon açılırdı. Bant kaydı olurdu. Bunlar da bant kaydı ama bir telefon açılmazdı mesela.
Evet.
Demek ki işimizi iyi yapmışız Catalina.
İyi bulmuş.
Bütün telefonlar açılıyor şu anda ve ilginç yani, çok ilginç. Bak bu...
Ama bu da bant bence bu arada. Çünkü aynı şey söylüyor direkt.
Tabii canım, bunu biz büyük ihtimal sesimizi algılıyor dostlarım telefon ve aynı şeyi tekrarlıyor.
Bir de aynı tonda söylüyor yani.
Bak bu... Şimdi geldik en önemli yere. Videonun en manyak yerine geldik. Bu numara bir Türk numarası.
Türk ne oluyor?
Evet. Türk numarası, yani gerçekten bu bir Türk numarası. İlk defa bu videolarda, bu seride bir Türk numarasını arayacağız. Ve bu Türk numarası yıllar önce bu kişi insanlara rüyalarında ne göreceğini söyleyen bir medyummuş. Yani şu anda arayacağımız kişi bir medyum. Medyumun ne olduğunu bilmiyorsanız araştırabilirsiniz. Yani mesela böyle falcılar falan oluyor ya işte. Yani
Yani gelecekten bilgi veren kişi gibi bir şey aslında ama ben inanmıyorum.
gibi. Yani geleceği görebilen insanlara medyum deniyor. Ben de inanmıyorum ve böyle şeylere hayatta inanmam. Bunu internetten bulduk dostlarım. Bu kişi, bu numara bu arada 4 yıldır haber alamıyormuş bu numaradan. Ama bunun yok, hayır.
Açmayacak mı yani?
Şöyle, biz bu haber alınamayan kişinin yeni numarasını bulduk.
Onu nasıl yaptın?
İşte orayı eğer bu video 30.000 beğeni gelirse bunun 3. partını çekeriz.
Anlatırsın.
Orada anlatacağım. Bu medyumu arayacağız ve ona şey soralım mı? Ben şey, evet, mantıken rüyalarında ne göreceğini söylüyormuş sana. Ben rüyamda ne göreceğim diyeyim. Bizden bir ücret talep eder mi?
İban mı atacak bize?
Ne bileyim bilmiyorum dostlarım. Ücret talep eder mi falan bilmiyorum ama en çok merak ettiğim numara buydu. Bundan sonra da efsane bir numara var. Tamam arıyorum o zaman.
Ara bakalım.
Bir dakika, numarasını kaydetmiştim zaten. Arıyorum. İlk defa bir Türk'ü arıyoruz dostlarım şu an. Hani gerçekten Türk bir numarayı arıyoruz. Bunun heyecanı var. Bu numarayı bulduğum için de kendimle gurur duyuyorum.
Bakalım açacak mı?
İnşallah açar ya bak. Bu en çok bunu merak ediyordum. Açmazsa vallahi çok üzüleceğim. Yemin ederim çok üzülürüm. Lütfen açar. Şu medium bize rüyamızda ne göreceğimizi lütfen.
Bence açmayacak.
Açtı.
Alo.
Alo merhabalar.
Merhaba.
Ben sizin numaranızı internetten buldum. Siz galiba rüyalarımızda ne göreceğimizi söylüyormuşsunuz. Benim adım Bora. Ben rüyamda ne göreceğimi çok merak ediyorum.
Düşünüyorum. Evet, görüyorum. Rüyanda mavi saçlı birini göreceksin. Hatta bu kişi senin çok yakının. Sana zarar verecek. Dikkatli olmalısın. Bir dakika. Bu kişinin saçları gerçek değil, peruk. Şu anda sana yaklaşıyor olmalı. Dikkat et ve kendini çok iyi koru.
Benim arkadaşım bu şey yaptığınız kişi Alevcan diye bir arkadaşım. Bana o saldıracak mı yani?
Bilmiyorum ama çok dikkatli ol. Çok yakında.
Tamam teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin. Bunu nereden bilebilir? Bana söyler misin? Bunu nereden bilebilir? Kimi tarif etti? Mavi saçlı birisi dedi. Peruklu dedi.
Alevcan da.
Alevcan'ı tarif ediyor. Alevcan'ı tarif ediyor Catalina.
Kapılar kilitli mi?
Catalina bunu nereden bilebilir? Bana söyler misin Catalina? Bunu nereden bilebilir? Bana lütfen söyler misin? Bunu nereden bilebilir Catalina? Bunu nereden bilebilir Catalina? Bana bir şey açıklama yapabilir misin lütfen?
Bak geçen video şaka yaptım diye bana şaka yapmıyorsun değil mi?
Bak yemin ederim şaka yapıyorsam. Yemin ederim sana şaka yapıyorsam bak. Yemin ederim. Yemin ederim ki sana şaka yapıyorsam Catalina, o kadar söylüyorum.
Bak çok gerilirim. Gerçekten çok gerilirim bak. Çok yakında dedi. Bu ne yapabilir ya?
Hayır abi bak. Nereden biliyor olabilir? Beni tanıyor mu? Bora dedim diye beni tanıyacak mı acaba? Tanıyor mu diyeceğim.
Nasıl? Buradan nasıl çıkarsın?
Ne bileyim belki sesimden tanıdı, ne bileyim yani ihtimal, tek ihtimal bu var Catalina. Belki benim kanalımı biliyor, Boralo kanalım olduğunu. Belki orada Alevcan'ı biliyor mavi saçlı. Alevcan'ın fotoğrafını Alevcan'ı ekranda görüyorsunuz. Bakın mavi saçlı peruklu birisi Alevcan. Hani belki oradan biliyordur. Başka bir ihtimal yok kızım, başka bir ihtimal yok.
Sevmiyorum. Medyumları sevmiyorum işte.
Olay medium bu kızım nasıl oluyor? Yani nereden bilebilir? Mediumlar gerçek değil ki. Yani nereden bilebilir? Bana bunu açıklaman lazım şu an. Catalina ben terledim.
İçim şey o.
Yemin ederim eve mi gitsek, videoyu kapatalım mı?
Bence direkt buradan gidelim. Çok yakında dedi. Yakında ne demek?
Abi nasıl Alevcan şu an buraya nasıl girebilir Catalina? Alevcan İstanbul'da şu anda.
Ne bileyim ben.
İstanbul'da. O da saçma yani. Hani o da saçma, anladın mı? O da çok saçma. Ben şunu anlayamadım dostlarım. Alevcan nereden biliyor? Bu kadın bir de orta yaşlıydı yani, böyle bir 30'larda 35'lerde bir kadın.
Sesi evet. Bilmiyorum ama.
Hani Alevcan'ı nereden biliyor? Ben onu çözemiyorum. Onu çözebilsem vallahi rahatlayacağım. Şu an ben gece nasıl uyku uyuyacağım mesela bilmiyorum. Ne dedi? Sana gelecek, saldıracak. Saldıracak mı dedi?
Bilmiyorum dedi ama sonra.
Hayır abi bak Alevcan sana...
Şey dedi, tehlikeli sana dedi.
Alevcan benim için tehlikeli. Şu an sana geliyor dedi Catalina. <laughs> Böyle şey olamaz. Bu kadın net tanıyordu beni. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın bu arada. Cidden fikirlerinize ihtiyacımız var. Sizin de fikirleriniz yorumlarda önemli. Ben abi gerildim. Gidelim mi?
Hiç hoşuma gitmemeye başladı, gidelim. Ya da Alevcan'ı ara, ne bileyim bir şey yap yani.
Bir numaramız daha var ama bir numara, o numarayı da bir arayalım dostlarım. Onu da size bir gösterelim. Şu an harbiden çok gerildim yani. Bu videolar gerçekten hiç istediğim yerlere gitmiyor videonun sonunda. Yani böyle hep gerginlikle kapatılıyor. Ben gece uyku uyuyamıyorum. Şimdi sıradaki numaramızı da hemen size bir anlatayım. Bu numara Kuzey Kore'den bir numara. Ve bu numara Squid Game kabul numarası.
Ne?
Evet.
Ya yok ya.
Vallahi bak öyle. Ve diyor ki ama hayali diyor bak burada. Hayali Squid Game yarışmasına katılmak ve başvuru yapmak için kullanılan numaradır.
Hayali.
Ve diyor ki bu numarayı aradıktan sonra arıyorsanız Korece bilmeniz gerekmektedir diyor.
Bilmiyoruz ki. Anayasaya. Sadece merhaba diyebiliyoruz. Ne diyorsun şu an?
Dur Catalina, vallahi şu an psikolojim çok bozuk. Vallahi yemin ederim çok bozuk. Bu kadını ben şimdi nasıl unutacağım? Akşam nasıl uyuyacağım?
Bilmiyorum. Böyle bir şey çıkacak gibi hissediyorum hep.
Bana lütfen bir şey söyle. Şu Squid Game numarasını da bir arayayım mı?
Ara sonra gidelim.
Allah'ım sen bana yardım et.
Ara gidelim hadi.
Bıktım artık her gün korku korku. Nereye kadar korku korku.
Sen istedin, sen buldun onu.
Ne yapayım, bunlar izleniyor Catalina. Bunlara like atıyorlar. Siz like atıyorsunuz. Ya ne yapayım, TikTok yarışması yapıyoruz, izlenmiyor. Telefon numaralarını arıyoruz, 500 bin izleniyor. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Arıyorum numarayı, Squid Game numarasını. Kuzey Korece Morece. Ben Squid Game'e katılacağım abi. Squid Game'e katılacağım.
Hayır.
Bu numarayı arıyorum.
Hayali, hayali.
Hayali falan olabilir. Ben o moda gireceğim. Şu anda Squid Game'e katılmak için başvuru yap. Anayaseo, anayaseo,
오징어 게임에 참여하는 것을 승인합니까?
Türkçe olmuyor mu? Türkçe. Türkçe konuşsak Squid Game'e Türkler katılamıyor mu yani?
내 이름을 말해줘.
Hayır dedi.
Hayır mı dedi? Tamam o zaman Squid Game'e ben I wanna join Squid Game. Let's be a friends, okay? I'm a YouTuber and I make a video right now. Can you hear me?
그들은 당신을 파괴할 것입니다. 예, 당신은 이것을 했습니까? 오징어 게임에 참여하는 것은 불가능합니다.
Korece bilenler yoruma yazsın.
당신이 의도적으로 이것을 말하는 것은 매우 불쾌했고 어려운 시험이 당신을 기다리고 있으며 이 시험에 합격하는 것은 매우 어려울 것입니다.
Korece bilenler yoruma yazsın. Ne diyor?
근처에 사람들이 있고 그들은 당신을 볼 것입니다.
Bilmiyorum, ben bu kadar Kore dizisi izlemedim. Sadece Anayasa'yı biliyorum.
Kapandı. Neyse Catalina vallahi.
Değil mi? Bunda bir şey yok zaten ama gidelim Allah aşkına hadi.
Tamam vallahi gidelim.
Hadi.
Ben o medyumu bir de arayalım.
Çok gerildim bak çok.
Abla bak vallahi sen nereden biliyorsun diye soralım mı? Sorayım Catalina lütfen.
Bence önce gidelim sonra ara.
Tamam.
Ya ara bilmiyorum şu an, bilmiyorum.
Tamam Catalina, gidiyorum.
Hadi hadi hadi.
Bu videoyu da kapatalım dostlarım yani gerçekten. Arkada biri var Catalina.
<laughs> Bir şey var.
Dur dur dur, ne var?
Bas gaza bas gaza, bir şey olmaz.
Dur belki şeydir.
Bir şey olmaz. Hayır, hayır. İlerle, hayır inme.
Dur bir dur.
İnme.
Bilmiyoruz ne olduğunu. Kim var orada?
Gitme.
Ne oldu bu arada?
Oğlum senin burada ne işin var? Sen ne yapıyorsun burada?
Öyle buraya geldim. Niye sordun?
Alevcan, sen İstanbul'da değil miydin oğlum?
İstanbul'daydım ama buraya geldim.
Alevcan bak gerçekten şu an garip garip korkutuyorsun beni, salak salak hareketler. Catalina yukarı git aşağı. Alevcan al uzak dur benden.
Niye geldin?
Alevcan benden uzak dur. Oğlum senin burada ne işin var Alevcan?
Geldim. Niye?
Oğlum sen İstanbul'da ne yapıyorsun Alevcan? Garip garip hareketler niye yapıyorsun?
Garip bir şey yok. Sen niye bu kadar korkuyorsun?
Bizi bir tane medyum aradı ve senin buraya geleceğini ve bana zarar vereceğini söyledi.
Ayrıca iyi misin?
Ben mi?
Uzak dur Catalina sen. Alevcan gider misin buradan? Git Alevcan.
Niye?
Alevcan git oğlum. Git lan, yürü git lan buradan. Şu anda ekranın hem sağında hem de solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak diğer videolarımı izleyebilir ve keyif alabilirsiniz. Hadi ne duruyorsun? Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıkla.